Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika eğlenceli bir oyun oynayacağız sizlerle. Şimdi bakın buradan kaykayımla ben kayacağım. Burada bir snowboard var. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Kış aylarında buna binmeyi gerçekten çok seviyorum. Bakalım, bakalım bu arkadaşlarımız ne yapacak? Diğer tarafta kim var? Oo, inanılmaz devasa bir Luna Park'a gelmiş. Vay vay vay, şu Luna Park'ın güzelliğine bakın arkadaşlar. Kocaman bir park. Ve solumuzda gondol var. Acaba hangisine binsek? Şurada bir top var. Benim o dikkatimi çekiyor. Bu arada daha fazla Luna Park videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz. Videoya ne kadar çok beğeni gelirse ben de anlarım zaten. O kadar çok istiyorsunuz. Şimdi şöyle bir zıplayalım. Evet, beğeniler geldiğine göre artık kayabilirsin dostum. Uhu! Of be, nasıl bir hız bu? Ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Bir rampadan fırladık. Şu anda ikincisine gidiyoruz. Umarım şuraya çarpmam. Umarım çarpmam. Of, buradan da sıyrılmayı başardık. Şimdi nereye gidelim? Ağaçları da sollayalım. Kocaman bir rampa geliyor karşımıza. Acaba bundan fırlayabilecek miyiz? 3, 2, 1. Uuu, ne hareketler de öyle. Sen bu işi çözdün dostum ya. Gerçekten beğenileri hak ettin. Bakalım şunun içine girelim. Abi bunun içinde ne var böyle? Vay, kocaman bir top. Çok güzelmiş bu, baksanıza. Döne döne gidiyor, döne döne gidiyor. Harika bir top bu ya. Ne kadar güzel yapmışlar. Şu anda ama içinden çıkamıyorum. Heh, çıktım. Oh be, sonunda başardım. Şimdi dönme dolaba mı binsek yoksa başka şeylere mi binsek diye düşünüyorum arkadaşlar. Acaba hangisine binsek ya? Bir an böyle bir kararsız kaldım. Dönme dolaba mı binsek, diğerine mi binsek? Bir düşüneyim ama önce şurada bir keşfedelim. Burada bir tren varmış diye durdum. Evet, roller coaster deniyor İngilizce'de. Tren var. O trene de binebiliriz arkadaşlar. Tabii bir taraftan da kaymaya devam ediyoruz. O ama sakın çarpma. Of. Olamaz ya. Buraya çarptım. Tüh, çarpmamalıydım. Ben denize gidecektim. Bakın belimde simidim var. Denize gidecektim. Böyle karlı bir yere geldim. Nasıl oldu ben de anlamadım arkadaşlar. <laughs> Şimdi şöyle of sisli bir yere gidiyoruz şu anda. Oo, olamaz. Burası da ne böyle? Yol 3'e ayrıldı. Ben soldan gideceğim arkadaşlar. Soldan gittim. Kocaman bir rampa var önümde. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Of, dönen şeyler var. Umarım bana çarpmazlar. Onları da bir geçeceğim. Hızlı hızlı hızlı, çabuk ol çabuk. Of, bunları da geçtik. Üçüncü aşamaya geçtik arkadaşlar. Çok eğlenceli gidiyor gerçekten. Video hala beğenmeyen varsa lütfen beğenmeyi unutmasın. Bana büyük destek olmuş olursunuz. Şimdi bakın şu anda gördüğünüz gibi. Evet, trene gideceğiz. Trene gideceğiz. Hadi buna binelim. Yok, buna binmeyelim. Of, hemen hareket etmeye başladı. İnanamıyorum. Trenin içine binemiyorum arkadaşlar. Kayıp kayıp duruyorum. Nasıl ki tren yapmışlar. Of, şu an yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Bu da nedir böyle resmen? Oo, Çok hızlı gidiyor. Bu da nedir böyle? Arkadaşlar resmen dönüp dönüp duruyor. Vay, bir de böyle dönüyor. Of, inanamıyorum. Ben insem iyi olacak arkadaşlar. Bu da nedir böyle ya? Resmen inanılmaz. Bakın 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 nasıl dönüyorum. Oo, bir de buradan ineyim. Olamaz, kaykayım takıldı. Oh, neyse ki başardım. Şimdi ayağımı tekrar giymem lazım. İşte giydim. Vay be, ne güzel dönüşler yapıyorum. Acaba nereye gideceğiz? Bu rampanın arkasında ne var arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum şu anda. Acaba neye denk geleceğiz? Hadi, eyvah, hızım yavaşladı. Ve rampaya çıkamayacağım. Alt tarafa gitmem lazım arkadaşlar. Hop, küt. Küt diye indim arkadaşlar. Gayet de güzel inmeyi başardık. Şöyle bir dönelim dönelim dönelim. Evet, rampa önümüzde. Şu anda rampaya gideceğiz. Heyecanlı mıyız? 3, 2, 1. Rampaya geliyoruz. Olamaz, rampayı ıskaladım. İnanamıyorum ya, rampayı ıskaladım. Kaykay da ayağımdan çıkmak üzere. Olamaz. Olamaz. Kaykayı giymem lazım hemen. Çabuk. Of, kaybettik arkadaşlar. Maalesef daha sonuna gidemedik. Yani sonuna çok yaklaşmıştık. Hayır, ben burada kaldım. Tren acayip hızlı dönüyor. Uhu, çok acayip bir tren bu. Bakın arkadaşlar, ama aynı zamanda çok eğlenceli. Şimdi ben buradan yan köye gidebilir miyim diye düşündüm. Hayır, gidemezmişim. Gökkuşağının oradan maalesef oyunu bitirdim. Şimdi başka eğlenceli şeyler bulacağız tabii ki. Harika şeyler var. Sol tarafta bir gondol var. Ona mı binsem diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar, sizce ne olabilir? Bence de gondol olabilir. Ama önce bir tahterevalliye bineyim. Tek başına da olmuyor bu. En yakın arkadaşınızla daha güzel oluyor böyle. Bir oraya, bir buraya, bir oraya. Ağırlığınızı vererek böyle oynuyorsunuz. Çok eğlenceli. Ama ben şu an nereye bineceğim? Tabii ki de gondola bineceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Gondola binme zamanı geldi. Şu anda bekliyorum. Bekliyorum. Olamaz ya. Nereye geldim? Bence şu siyah kaykaya binip kızağa, daha doğrusu bu kızakla buradan gideyim. Aa, farklı bir yol. Ben burayı daha önce görmemiştim sanırım. İnanamıyorum. Acayip bir yola geldim şu anda. Bakayım. Vay, buradan da bir kaykay alanı varmış. Ne zamandır bunu görmemiştim arkadaşlar. O zaman ben büyük bir kızak alayım. Bu büyük kızak sayesinde düşmem. Kaykaydan düşüyorum çünkü, biliyor musunuz? Bunun sayesinde düşmem ve bu sayede çok uzun bir süre burada oynayabilirim arkadaşlar. Harika, gerçekten süper oldu. Şimdi hemen şöyle gidelim ama sakın oraya çarpma yine. Sakın çarpma. Sakın çarpma. Hayır. Of, yine tosladık ama bu sefer durmadık. Hızım çok yavaşladı. İşte kızağın kötü yanlarından bir de bu arkadaşlar. Çok ağır olduğu için şu an hızım yavaşladı. Evet, hızlandım. Hızlandım. Süper gidiyorum. Süper gidiyorum. Of, çılgınca gidiyorum. Hadi hadi hadi. İşte atladım arkadaşlar. Gondola binmeyi başardım. Of, dönüyoruz. Olamaz. Nasıl gidiyorum ben böyle? Of, dönüyoruz.
Geri geri gel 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 gel. Woohoo! Çok eğlenceli, gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Kocaman bir gondol. Hadi bir daha yapalım. Bir ileri. Şimdi geride sıra arkadaşlar. Bir geri. Woohoo! Çok güzel ya. Bayıldım ben buna. Ama artık inmem lazım. Gerçekten yorulmaya başladım. Şöyle ineyim. Heh, tamam indim. Şimdi başka neleri keşfedelim acaba? Gerçekten var ya, bir sürü şey var ya. Hangisine binsek acaba diye merak ediyorum. Bu da nedir ya? Acayip bir ormana geldim ben. Resmen ormanda kayboldum. İnanamıyorum, sen de kimsin? Bu ormandan çıkış yolu yok. Nasıl yok bu ormandan çıkış yolu? Benim bu ormandan çıkmam lazım. Ben en son kaykay kayıyordum. Ben buraya nasıl geldim? Olamaz. Kapıları açın. Buradan çıkamazsın. Burada kaldın. Bu kocaman kapıyı açmanın bir yolu olmalı. Şifreyi çözmen lazım. Ama hangi şifreyi? Hangi şifreyi? Olamaz. Hiç şifre de söylemiyorlar. Tırmanmam mı gerekiyor acaba? Galiba tırmanmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım neye binsek. Karşıda acayip kafeler var ama önümüzde ne var? Tabii ki o çok sevdiğiniz dönme dolap arkadaşlar. Şimdi dönme dolaba bineceğim ama şöyle şuradaki... Aa, durdum, açılmadı. Evet, şuradaki butona basmam lazım sanırım. Basayım. Bastım. Eyvah, gitti benimki. Heh, yenisi geliyor arkadaşlar. Hop, içine atladım. Vay, gerçekten süpermiş. Bakın etraftan bütün manzarayı falan görebiliyorum arkadaşlar. Şu anda yükseliyor artık dönme dolap. Gitgide yükseliyor arkadaşlar. Gitgide yükseliyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama gayet de güzel yani. Baksanıza etrafta korunaklı. Bütün Luna Park'ı buradan görebiliyoruz. Acaba diğer arkadaşım ne yaptı? Gerçekten çok merak ediyorum. Bakın hala Luna Park'tayım. Ve artık motora binmem lazım. Tekneye binmem lazım arkadaşlar. Şu yatağa atladım. Şimdi tuttum bunu ve işte ben gidiyorum arkadaşlar. Gezmeye gidiyorum. Oyunza kanalına hala abone olmadıysan lütfen abone olmayı unutma. Böyle çok daha fazla video gelecek. Görüşürüz.